Bu ne lan? Yeter kardeşim, gel artık.
<laughs> Gelmeyen zar. İki be. Bu iki.
Ayıp lan. <laughs> Ayıp, ayıp, ayıp.
Her geçen gün birer birer.
Ben oynamıyorum ya.
Aa çok kötü oldu bak.
<laughs>
Ya sende var ya. Nasıl bir şans var ya?
Bilmiyorum Ömer.
Al sana şans. 40.
Ben de çözemedim ki.
Geldi ya. 5 saattir gelmez.
Ben <laughs>
Tebrik ediyorum.
de çözemiyorum olayı. Olayı ben çözebilsem kendim çözemiyorum Ömer.
Neden?
He?
Kaplumbağa deden. <laughs>
Bende nasıl bir kabiliyet var ben bile anlamış değilim. Şans mı diyelim buna? Oyna 3. Ömer gel kendi sonunu seyret.
He. Abi. <laughs> Çekmiyor mu?
Ne istiyorsun Ömer? He?
Çekmiyor seni.
Niye?
Bilmiyorum ki. Sana gelince çekmiyor herhalde abi.
Ne yapalım lan? Yani
He. Sen o zarları elinle mi koydun oraya?
kameralar aynen elimle koydum tabii. Hiç işim yok elimle.
<laughs>
<laughs>
Gelmedi abi.
Bak. Ya Ömer sallama masayı ya. Nasıl bir insan? Hasta mısın lan?
Sana hastayım.
Manyak mısın? <laughs> Moruk.
Bir şatom olsun istiyorum Cengiz abi.
İçinde de insan köpek mepek hayal <laughs> eder. Sen beni hayal edin. Kapının girişinde, cam mekanın içinde oturuyor.
Vay be. Böyle bir zar gelmez ama ha. Baba yanlış anlama ya.
O ne için geldi biliyor musun moruk? Şimdi vurulacaksın ya tekrar.
Öyle mi?
Anlıyor musun? Tabii bak. Bak olaya bak. <laughs> Nasıl göremiyorsun?
Göremiyorum.
Say bakayım.
<laughs> 4 oyna.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi
Şimdi o zar bana bir daha 4-6 gelir mi?
he?
Ha?
Vallahi moruk gelir gelmez ben bilmiyorum.
Üfler misin abi?
Senin nefesinde iş yok baba.
Şu 5.
Bize ne var ya? Ayarlasan gelmez yani.
Ömer 4 1'e işim bitti. Bak 3-2 oldu.
Bu ne şimdi?
1-1'e de biter.
3-1 daha 4 yapmıyor mu ya?
Yapıyor tabii. Kesinlikle. Bak. Bu 6.
Evet.
Bu da 4.
İstesen gelmez bunlara.
3-1. Bu kötü geldi ya.
Vay anasını be.
Ne?
Hayırdır?
3-1 mi gene?
3-1 3-1. Yüzün gülmeye başladı.
Olur mu ya? Açık veriyoruz, al işte. Bak ben biliyorum.
Alayım abi.
Ben biliyorum.
<laughs> Alayım.
Nasıl biliyorum?
<laughs> Sen de bu eli sık o zaman.
Nasıl biliyorum ama? Ya nasıl biliyorum? Sen ona bak.
Abi sen bittin ya. <laughs> Harbi bittin sen. Gerçekten bittin yani. Oo. Bak abi. Şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4. Almıyorum, sallıyorum. Niye biliyor musun? Senden oynamak istiyorum şu an abi.